Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Tarifim için uygun bir tencereye iki üç yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekledim. Yağ ısındıktan sonra üzerine iki adet rendelediğim havucu alıyorum ve havuçlar rengini yağ salana kadar, iyice yumuşayana kadar havuçlarımı kavuruyorum. Kavurduğum havuçların üzerine tereyağı ekliyorum. bir buçuk yemek kaşığı kadar tereyağı ekledim. Tereyağı ile birlikte de havuçlarımı soteliyorum, yani lezzetlendiriyorum. Tereyağı eridikten sonra üzerine tepeleme olacak şekilde bir yemek kaşığı un ekliyorum. Unla birlikte de unun kokusu çıkana kadar kavurmaya devam ediyorum. Birkaç dakika kavurmanız yeterli olacak. Şimdi havucun üzerine üç su bardağı soğuk sütü ekliyorum. Sizler de bu aşamada soğuk kullanın ki ununuz topaklanmasın. iki su bardağı da su kullandım. Sütü ekledim, suyu ekledim ve karıştırmaya başlıyorum. Kaynamaya bırakıyorum. Kaynayana kadar da karıştırıyorum ki topaklanmalar olmasın. Kaynamaya başladıktan sonra üzerine bir çay bardağı bulgur ekliyorum. Pilavlık olan bulgurlardan kullandım. Sizler evinizde, e, kısırlık, köftelik, pilavlık hangi bulgur varsa dahil edebilirsiniz. Hiç fark etmez. Bulguru da ekledikten sonra karıştırıyorum. E, ve bulgurlar şişene kadar çorbamı pişirmeye bırakıyorum. Şöyle sizlere yakından da göstereceğim. Çorbamın kıvamı gerçekten çok güzel oldu. Ama sizler koyu seviyorsanız su ve süt miktarını azaltabilirsiniz ya da duru sevenler miktarı arttırabilirler. Çorbamın olmazsa olmazı baharatını ekliyorum. Karabiber bu çorbanın olmazsa olmazı. Mutlaka karabiber sizler de ekleyin. Tabii ki bu aşamada tuzunu da ekledim. Şimdi baharatını ekledikten sonra birkaç dakika daha çorbamı kaynatıyorum. Ve çorbamı ocaktan aldıktan sonra dört beş dakika dinlendirdim. Üzerine doğradığım dört beş dal dereotunu ekliyorum. Dereotu bu çorbaya çok yakışıyor. Maydanoz da kullanabilirsiniz ama dereotu gerçekten ayrı bir lezzet veriyor. Dereotunu ekledim, karıştırdım ve şimdi hemen servis kasesine alıp sizlere servis aşamasını da yakından göstermek istiyorum.
Ben yine tüketirken üzerine karabiber ve kırmızı toz biber çektim. Sizler dilediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım denersiniz. Lütfen denediğinizde fikrinizi olumlu veya olumsuz benimle yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Videomu sonlandırmadan önce sizlerden küçücük bir ricam olacak. Bana destek olmak adına beğeni ve yorum bırakırsanız ve tabii ki abone olursanız ve bir de videomu sevdiklerinizle paylaşırsanız çok ama çok sevinirim. Ve ben destekleriniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Yepyeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.